Örneğin ben bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Galatasaray Lisesi'nde onuncu sınıfta öğrenciydim. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında da onuncu sınıfta öğrenci olacağımı henüz bilmiyordum. İlk onumdaydım. O, o yıl Galatasaray Lisesi'ne e, ziyarete Fransızların Cumhurbaşkanı Charles de Gaulle geldi. Adam Kasım'ın sonunda geldi fakat de Gaulle'ü bekleyen bir hazırlık okulun açıldığı Ekim ayından itibaren şiddetle başladı. Büyük bir hazırlık yapılıyor. De Gaulle'ün geçeceği orta yol asfaltlanılıyor muntazaman. Asfalt yamru yumru bulunuyor. Üstüne bir kat daha asfaltlanılıyor. Bir kat daha asfaltlanıyor. Orası öyle otoban gibi yükselmeye başladı. Bir de de Gaulle'ün görebileceği üç ana duvar değişik sarı tonlarına boyanıyor. Müdür bey ertesi gün boya kuruyunca tonu beğenmiyor. Ertesi gün üstüne başka bir ton boyanıyor. De-, devresi gün ton sür ton ton boyanıyor. Böyle müthiş bir asfalt ve badana olayı var. Buraya harcanan para da bir şeylerden kısılıyor okulda doğal olarak. Giderek bizim yemeklerde gözüne gelmeye başladı bu durum. Ee, örneğin haftada üç çıkan Galatasaray pilavı haftada bire indi. Çift çıkan